Merhaba, bugün biber salçası yapacağız. Ben bunları pazardan aldım, yıkadım. Yıkadıktan sonra kurudu ve temizledim. Çekirdeklerini falan bir tane kalmadı bakın. Şimdi makinede çekeceğim. Ben daha önce robotta çektim ama bunun için makine aldım. Evet, 7 kilo biberim vardı benim. Hepsini çektim makineden. Orta ateşte kaynatacağım. Ara ara karıştıralım, dibine tutmasın. Şöyle bakın. Bu kadar biberim çıktı. Altını yakıyorum. Evet, 20-25 dakikadır kaynıyor. Yumuşadı gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunu blenderdan çekeceğim. Evet, ben bunu iyice blenderla incelttim, parçaladım. Çünkü kabuğunu da koyduğum için çok ince olması gerekiyor. Daha güzel oluyor. Şimdi ben bunu tekrardan ocağımıza koyacağım. Tekrar kaynatmaya bırakacağım. Evet, salçamız oldu artık. 40 dakika daha kaynattım ben bunu. Artık biraz ılıdıktan sonra 180 derece fırında biraz da fırınlayacağız. Evet, fırın tepsime koydum biber salçamı. Fırına atıyorum. 180 derece alt üstte birazcık suyu çekene kadar ara ara karıştıracağım. Evet, fırına koydum ben. Yaklaşık 20 dakika oldu. Ara ara ama karıştırıyorum. 3-4 kere yaptım ben bunu fırını açarak. İyice suyunu çekene kadar fırında bekleteceğim. Evet, artık kıvama geldi. 1,5 saat alt üst yaptım. Son yarım saatte fanı çalıştırdım. Artık kıvama geldi, çıkartacağım. Salçamı fırınladım. Artık son hali bir tuzumu ekleyeceğim. Şöyle 6 kaşık atsam yeterli olduğunu düşünüyorum. 5, 6. Ben bunu 1,5 saat alt üst 180 derecede fırınladım. Daha sonra yarım saatte fan bölümünü açtım. En sonunda dereceyi sıfırlayıp 15 dakikada fanladım ve bu hale geldi. İnanılmaz lezzetli oldu, bakın. Görüyorsunuz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.